Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Halkbank'ta ATM üzerinden para yatırma işleminin nasıl yapılabileceğini bu videomuzda siz değerli izleyicilerimizle birlikte aktarmaya çalışacağız. Öncelikle banka veya kredi kartınızı ATM cihazınıza takın. Yani ATM cihazına takıyorsunuz, Halkbank ATM'sine banka ya da kredi kartı. Taktıktan sonra şifreyi tuşlamanız gerekecektir. Şifreyi tuşlayın. Para yatırmak istediğiniz hesabı seçebilirsiniz ya da bir hesap bağlıysa direkt para yatır butonunu tıklayıp ATM'nin haznesi açılacak. Para yatırma haznesi, buraya Türk lirası cinsinden paralarınızı koyabilirsiniz. Tabi dolar anlaşmalı, euro anlaşmalı, yani döviz anlaşmalı ATM'ler olabilir. Bunları da kullanabilirsiniz. Paranızı yatırdıktan sonra paranız sayılacaktır. Ardından onay vererek yani sizlere onay verip vermeyeceğiniz sorulacak. Bu onayı vererek kolaylıkla Halkbank ATM'lerine paranızı yatırabileceksiniz. Bu adımları takip etmeniz para yatırmanız için sizlere kolaylık sağlayacaktır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.